Selamlar, Devam Tahsin bugünle beraber Brawl Stars oynuyoruz ve Bismillah, dur oğlum, daha dokuz yazdı, yok artık. Yani yak. Yok artık dedim de yani. Allah. Oğlum ne oldu, bir dakika, şimdi bu Nus Bravo oynuyorsun ha bu arada. Oba. Tamam. Şöyle. Tamam, ben direkt hızlı hızlı açayım. Tamam. Ama sekiz bit geldi. Oğlum. Ah be. Ya şunlara basmıyor, basmadım ki ben. Ama yok. Şöyle şundan basalım, bir tane yok. Gelmedi. Aa ne? Ha, ben şeyi seçtim ya. Ondandır. Dedin Saraf. O ne oğlum? Neyse. Tamam. Çok hızlı oldu ha. Tamam. Ah be. Oğlum hep sprey çıkıyor bu ne? Hop.
E oğlum buradaki şey olan anlaşma. A yok ama. Bu ne oğlum? Bu ne? Oğlum oyunda böyle bir karakter mi var? Ha yok, Brawl Stars daha önceden gönderiyordu. Ondandır bu. Evet. Bu gelecek herhalde yani. Nasıl bir şeyse artık. Aa. Oğlum geçen gün baktım bunlar.
That was so epic. Angels one, demons zero.
Oğlum ben direkt
So awesome.
Smite first, complain later.
ben Edgar'la Mortis alayım.
Do this if I wanted to.
Onunla oynayacağım. Başka artık bir şey çıkarsa. İnşallah çıkmaz. Çünkü ben bunlarla oynayacağım. Mortis ve Edgar. Oğlum. Bir dakika, şöyle bir şey yaparsak bütün hepsini almış oluruz. Karak bütün karakterleri değil de kostümleri. Hı. Hangisi oluyordu ben bilmiyorum. Tamam. Buydu ya sanırım. Yok bu değildi.
Let's go get him.
This is so lame.
Heh, buymuş tamam. Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Ee, ben bütün karakterleri de alacağım.
Divine intervention. Let's go get him.
Çok şey <laughs> çok şey yapasım geldi.
Here to save you. Again.
seksen seksen altı ne? Bir dakika. Ha, Mortis.
Soul is mine.
Silahım.
You have been bested by a beastie. Fly free, my demonic pretties.
Hiper şarj olarak yani.
I bring you the eternal night.
Ben hepsini yükselteceğim yine. Bu yükseltiyordu sanırım. Bakalım.
All right, who needs divine intervention?
Aha. Tam bütün kara... Ha tamam. Buymuş. Hey buymuş. Ama hepsi. Dakika, şimdi bir kostüm ayarlamaya gelelim. Tamam. Geldik buna. Paris şeyi var. Kostümü. Yok ya. O direkt şey olsun. Nerede? Hı. Ne? Ee,